Bay Stark, ben şimdi ne yapayım?
Konuştuğumuz gibi mesafeni koru, ağını kullan.
Tamam, anlaşıldı.
Çekil yüzbaşı. Bunu bir daha söylemeyeceğim.
Bak, canını yakmak istemiyorum.
Sen orasını dert etme.
Bu şey de ne böyle?
Artık herkesin bir marifeti var.
Yok artık, metal kolun mu var? Çok havalı be abi. Sessiz kalma hakkına sahipsin.
Kusura bakma yüzbaşı, bu seni öldürmez ama gıdıklamaz da.
Wanda, bence Vision'ın duygularını incittin.
Beni odama kapattın.
Öncelikle biraz abartıyorsun. İkincisi, seni korumak için yaptım. Merhaba Clint.
Ne haber?
Emeklilik sana pek yakışmamış. Golf oynamaktan sıkıldın mı?
18 delikle oynuyorum, hepsini sokuyorum. Hiç ıskaladığım olmadı.
Her şeyin bir ilki vardır.
Tırstın ama.
Çok sayıda ezik algılandı.
Evet, ben de algıladım.
Yapma ya. Bana bak, bir şey kaybettin galiba. Kanatlar karbon fiber mi?
Bu şey senden mi çıkıyor?
Ha, bu da sertlik esneklik oranını açıklıyor ki bence bu muazzam olmuş dostum.
Daha önce hiç savaştın mı bilmiyorum ama genelde bu kadar çok konuşmayız.
Susayım o zaman. Bakın ben aynen böyle devam etmek isterdim ama bugün tek bir görevim var. O da Bay Stark'ı etkilemek. O yüzden çok üzgün.
Daha önce yapsan olmaz mıydı?
Kapa çeneni.
Aman ne güzel. Hey yüzbaşı, dikkat et. Şuna doğru fırlat. Şimdi. Ay yapmayın ama. Eyvah eyvah, ben su tankı sanmıştım. Ha, özür dilerim. Bak şimdi kızdım işte.
Bu da planın parçası mı?
Planım onlara iyi davranmaktı. Değişmek ister misin?
İşte aracımız. Gidelim.
Yüzbaşı Rogers. Yaptığınızın doğru olduğuna inandığınızı biliyorum. Ama herkesin iyiliği için şimdi teslim olmalısınız.